Bir saniye. Evet, ses deneme bir iki üç dört beş. Ses altı beş altı yedi sekiz dokuz on. Tamam.
Başkanım,
Tamam, hazırız.
Evet.
dün maç sonu oldukça maçın hakemine tepkiniz vardı. Ee, bugün de federasyonun önündesiniz. Nihat Başkan'la görüştünüz. Ee, sizden öğrenelim neler oldu, neler konuşuldu.
Öncelikle şunu söyleyeyim, Nihat Başkan'la görüşemedik. Dün gece maçtan sonra kendilerini birkaç defa aradım. Telefonları kapalıydı. iki üç yönetim kurulu üyesine ulaştım. Onlara ifade ettim. Trabzon'daydım ben. Arkadaşlar da Antep'teydiler. Arkadaşlar Antep'ten gelecekler. Ben de Trabzon'dan geleceğim. Yarın saat on dörtte kendisiyle görüşeceğimizi iletmelerini söyledim. Ancak sabah saat ona kadar tekrar Futbol Federasyonu Genel Sekreteri Kadir Kardeş Bey'le de e, görüştükten sonra, ki kendileri de e, telefonları kapalı, ulaşamıyorum kendilerine. Kendileri Ankara'da diye ifade ettiler. Acaba başka bir gün olmaz mı e, gibi bir soru yöneltti Kadir Bey. Ben başka bir gün olmaz, o gün bugün dedim ve biz buraya e, başkan yardımcısı ve as, as başkanımızla birlikte geldik. Sürekli olarak sıkıntı yaşadığımız konularda ve sürekli olarak bize düzeleceğine dair sözler verilmesine rağmen hiçbir şekilde düzelmeyip aksine çok daha sıkıntılı ve çok daha rahatsız edici bir noktaya tırmanan olaylarla alakalı olarak kendileriyle görüşmek için geldik buraya. Çünkü artık bugün o gün. Artık bir yerde bu işe nokta konulacaksa noktanın konulacağı gün. Önce isterseniz yani şu kadarını söyleyeyim. Ben burada sizin huzurunuzda ifade edeceğim şeyleri benim ve arkadaşlarımın düşüncesi. İçeride de Sayın Nihat Özdemir'e, Sayın Nihat Özdemir'in kendisine bunları birebir ifade etmekti. Yüz yüze görüşme imkanımız olmadığı için her ne kadar da otuz sekizinci madde Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun e, disiplin talimatının otuz sekizinci maddesine giriyorsa da burada sizin aracılığınızla e, kendilerine e, ulaştıracağız. Neler söylemek istiyorduk? İsterseniz önce e, şeyden başlayalım. E, dünkü maçın özelinden başlayalım. Dünkü maçın hakemi Sayın Fırat Aydınus. E, bir sene içerisinde, e, bir tanesi de yanılmıyorsam geçen sene yine Ekim ayındaydı. Ekim ayının yirmi üçü yirmi dördü civarındaydı. Bizim Göztepe ile oynadığımız bir e, maç esnasında hem e, Sayın Fırat Aydınus'un hem de e, V A R hakemi e, Koray Gencerler'in e, yönettiği bir maçtı ve o maçta e, uğramış olduğumuz haksızlıklar vardı.
Ben bunu çok açık net olarak dile getirdiğim zaman Sayın Nihat Özdemir bana aynen şunu söyledi. Ee, konuyu araştırdım. Fırat'ın burada herhangi bir suçu yok. Ee, hata Koray Gencerler'de ve kendisine gerekli olan cezayı verdik başkanım, merak etme gibi bir ifade kullandı. Bunu salı günü kullandı. Birlikteydik e, bir organizasyonun içerisinde. Ama aradan iki saat geçtikten sonra haftanın hakemleri açıklandığı zaman Koray Gencerler'in e, Sivasspor maçına e, VAR hakem olarak atandığını gördüm. E, görev verilmiş. Kendisine de şunu söyledim. E, yani iki saatlik ceza dedim. Bayağı uzun bir cezaymış Sayın Başkanım dedim. Daha sonra yine e, Fırat Aydınus'un yönettiği, e, sizlerin de bildiği, yanılmıyorsam on sekiz Mart tarihindeydi. Başakşehir'le oynadığımız bir maç vardı. E, pandemi öncesi son maç. E, o maçta e, Nwakaeme'ye yapılan ki uzaydan dahi görülen bir penaltıyı Koray e, Fırat Aydınus'un pas geçmesi, görmemesi, görememesi ve her ne hikmetse VAR'ın da hiçbir şekilde müdahalede bulunamaması ve verilmeyen bir penaltı ve kaybolan iki puan. Dönüp düne baktığımız zaman dün zaten bütün e, Türkiye'nin, bütün ülkenin e, gözü önünde olan, onun için söyledim. Yani herkesin gördüğü şeyleri artık bana sormayın. Olayın müsebbiplerine sorulması gereken sorular bunlar. Sadece mağdur olan kulüp başkanına veya yöneticisine bu soruyu yönelttiğiniz zaman işin derinliğine, işin temeline bizim inmemiz mümkün değil. Bu hareketi herkes gördü. Tabii e, federasyon kaynaklı veya federasyon destekli e, yorum yapan bir iki yorumcunun haricindeki o da son derece doğaldır. Federasyon kaynaklı veya federasyon destekli e, herhangi bir kurumda iş buluyorsanız sizin o paralelde, e, o doğrultuda e, yorum yapmanız son derece doğaldır. Ama e, mesela geçen sene e, oynanan bir Fenerbahçe Rizespor maçı vardı. E, bu maçla alakalı olarak iki pozisyonu Sayın Servet Yardımcı, e, bu zaten kamuoyu tarafından da bilindiği için e, açıklamamda mahsur yok, Ulenberg'e göndermişti. Ulenberg'den gelen yorum aynen şuydu. Aksiyonun devam ettiği pozisyonlarda temas varsa dahi faul çalmayın diye. Şimdi dünkü pozisyona baktığımız zaman son dakikada e, VAR'ın devreye girmesiyle verilen penaltı kararına baktığımız zaman bir kere penaltı, yani pozisyon öncesi, temas pozisyonu öncesi e, rakip takımın yedi numaralı oyuncusunun çok bariz bir şekilde sol eliyle beraber topla oynadığını ve topun yön değiştirdiğini görüyoruz. Yani her şeyin ötesinde orada bir handbol var. Devamında ise Flavio'nun topa teması, topa teması neticesinde de doğal olarak e, rakibe bir teması var. Eğer Ulenberg'in geçen sene yapmış olduğu yorumun üzerinden ki hakemlerimize eğitim veren insanın da Ulenberg olduğunu düşünüyorsak, ki realitede de öyle, yıllardır bu insan bizim hakemlerimize eğitim veriyor. Zaten bu pozisyona faul çalınmaması lazım. Şimdi bir oyuncu düşünün ki kariyeri boyunca, futbol hayatı boyunca kırmızı kart görmemiş bir oyuncu Brezilya'dan Türkiye'ye geliyor. Oynadığı ilk maçta kırmızı kart görüyor, oynadığı ikinci maçta kırmızı kart görüyor. Ne gariptir ki bazı insanlar da hala burada oyuncuyu eleştirmek gibi bir yanlışın içerisine giriyorlar. Aslında burada eleştirmemiz gereken şey kendimiz öz eleştiri yapmak zorundayız. Ben Premier Lig'den gelip de ayağının tozuyla Denizli maçında forma giyen iki oyuncuma şunu sordum. yirmi dört saat içerisinde Süper Lig'de maça çıktınız. İlk dikkatinizi çeken neydi? İkisinden de gelen cevap şu: referi. Eğer hakemlerimiz bizim bu şekilde konuşuluyorsa, bu şekilde tartışılıyorsa demek ki bu işin içerisinde gerçekten büyük yanlış var. Hatayı başka yerlerde aramak deve kuşu gibi kafayı kuma gömmekten ibarettir. Şimdi e, yine dünkü maçın genelinden gittiğimiz zaman, daha doğrusu son dört maça baktığımızda aynı şekilde Denizli'de e, verilen bir penaltı, V A R'ın devreye girmesiyle iptal edilen bir penaltı ve ondan çok daha ağır pozisyonda son dakikada Serkan'ın çekilerek düşürülmesi ve orada ne hakemin ne de V A R'ın herhangi bir tasarrufta bulunmaması. Şimdi bunların hepsi arkadaşlar soru işaretleri. Cevap bulunması gereken soru işaretleri. Eminim ki şu anda e, telefonu kapalı olmasına rağmen e, canlı yayındasınız galiba pek çoğunuz. Evet, evet. Sayın Nihat Özdemir de bizleri izliyordur. Nihat Özdemir, Sayın Nihat Özdemir bana şu ifadeyi kullanmıştı. Biz Zekeriya Alp M H K'si oluştuğu zaman endişelerimizi kendisine ifade ettiğimizde bize şunu söyledi. Başkanım, geçen sene Trabzonspor'a çok büyük haksızlık yapıldığının farkındayım. Ama Zekeriya Alp M H K'sinin kefili benim. Emin olun hiçbir sorun olmayacak. Şimdi dönüp o zaman soruyorum. Son iki yıl içerisinde kaç M H K değişti? Dört. Peki değişen ne var? Dört M H K değiştikten sonra tartışmalar hala ve sıkıntılar aynı şekilde hatta artarak devam ediyorsa demek ki sistemde bir yanlışlık var. İlk başta konuşurken e, ifade ettiğim e, cümleleri hatırlayalım. Sayın Nihat Özdemir, Göztepe Trabzonspor maçından sonra, Fırat Aydınus yönetimindeki maçtan sonra e, başkanım e, maçı inceledim.
Koray Gencerler'di değil mi? Ee, Fırat'ın yönetiminde herhangi bir sıkıntı yok. Koray Gencerler ve biz kendisine gerekli cezayı verdik dediği yerde iki saat sonra Koray Gencerler tekrar görev alabiliyorsa, dört M H K değişmesine rağmen hakemler hala aynı hataları demeyeceğim. Eğer aynı hatalar yapılıyorsa dört M H K değişmesine rağmen demek ki zaten elimizdeki hakem kadrosu bu işi yapmaya yeterli ve muktedir. Aynı şekilde eğitimli ve yetenekli bir kadro değil. O zaman sıkıntı orada. Yani motoru arıza yapmış bir otomobilin dört defa tekerleğini değiştiriyorsunuz. Halk arasındaki tabiriyle. Değişen ne var? Değişen hiçbir şey yok. O zaman bu sistemin temelinden değişmesi lazım. Biz bugün buraya yardımcılarımızla birlikte Sayın Nihat Özdemir'e bunu ifade etmek için geldik. Artık o gün dediğim gibi bugündür ve bu yapının bir şekilde değişmesi lazım. Bunun bu şekilde devam etme şansı yok. Devam ettiği takdirde Türk futbolu bundan çok büyük zarar görecektir. Çok büyük hasar görecektir. Hem marka değeri zafiyete uğruyor. Ekonomik olarak zaten dibe vurmuş bir Türk futbolundan bahsediyoruz. Ama aynı zamanda da bu şekilde tartışmalar devam ettiği sürece ve sorunun temeline inmediğimiz sürece arkadaşlar tekrar altını çizerek ve üstüne basa basa söylüyorum. İki senede dört M H K değiştiriyorsunuz. Neredeyse artık M H K oluşturabilecek bir kadronun Türkiye'de mevcut olmayacağı bir yerde sokaktan birilerini getirip M H K'nın başında oturtmak zorunda kalacağımız bir sürecin içerisine girdik. Ama sorun orada değil. Dört defa değişiyor. Hala bu hatalar yapılıyorsa ki ben bunun asla hata olduğunu kabul etmiyorum. Camia da bunu kabul etmiyor. O zaman bu sorunun temeline inmemiz lazım. Merkez Hakem Kurulu sistemi kökünden değişmek zorunda. Net net. Kökünden değişmek zorunda. Hakemler eğer eğitim sıkıntısı varsa eğitim sıkıntısı giderilmek zorunda. Hakemlerin bir şekilde ilişkileri varsa bu ilişkilerin deşifre edilerekten bunların sistem dışına bırakılması elzemdir, gereklidir. Eğer gerçekten burada bizim tek problemimiz, tek sıkıntımız Türk futboluysa. Ha başka dertlerimiz, başka sıkıntılarımız varsa orasını bilemem ama bugünden itibaren Trabzonspor Kulübü olarak bu işin en ciddi şekilde takipçisi olacağız. Bu lafta kalmayacak. Bu sistemin değişmesi için mücadeleyi başlattık. Bu mücadele eğer gerekirse FIFA, UEFA, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi nereye kadar gidecekse oraya kadar taşıyacağız. Dosyalarımızı hazırladık biz. Aynı zamanda bir başka kulübün başkanı veya C E O'su tarafından FIFA'ya verilmek üzere hazırlanmış, daha sonra iyi niyet göstererekten Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'na te- teslim edilen dosyada dahil olmak üzere U E F A'ya, FIFA'ya ve akabinde de neticeye alıncaya kadar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar bu konuyu, bu davayı e, götüreceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü yürümüyor arkadaşlar, kitleniyor. Şu sorunun en azından cevabını istiyorum. Bunu verebilecek olan birisi var mı? dört senede, iki senede dört M H K değiştirdiniz. Değişen hiçbir şey yok. Bugün hala bu konuları konuşuyoruz. O zaman sadece ve sadece pansuman amaçlı yapılan veya kamuoyunun e, tepkisini biraz daha aşağıya çekil, çekmek amaçlı yapılan değişiklikler bunlar. Şimdi Fırat Aydınus bir sene içerisinde üç defa, üç defa yani üç maçımızda Göztepe maçı, Başakşehir maçı ve dün oynadığımız Gazişehir maçı. Diğer hakemlerin de ismini de sayabilirim. Bütün bu oynadığımız maçlarda bir sene içerisinde Trabzonspor Kulübü'nün yedi puanına mal oluyorsa burada ciddi bir sorun var demektir. Bugün Merkez Hakem Kurulu Başkanlığı yapan Sayın Serdar Tatlı'nın yirmi altı iki bin pardon iki bin on altı on Mayıs tarihli bir köşe yazısı. Ve dün bizim maçımıza hakem olarak atanan Fırat Aydınus'u eyyamcılıkla suçluyor.
Evet.
Ve bugün eyyamcılıkla suçlamış olduğu hakeme tekrar dönüp benim maçımda görev veriyor. Şimdi burada sorulacak çok soru var. Ve o soruların cevabı bende değil. O soruların cevabı Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nda, o soruların cevabı Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Nihat Özdemir'de. Buradan da çok açık net olarak bir şey ortaya çıkıyor ki, bir, Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu Merkez Hakem Kurulu'nu kontrol edemiyor. Daha acısı Merkez Hakem Kurulu altındaki hakemleri kontrol edemiyor. Ve altındaki hakemleri idare edemiyor. Hangi M H K gelirse gelsin hakemler bildiklerini çalıyorlar o ellerindeki düdükle birlikte. Sıkıntılar bunlar. Az önce de söylediğim gibi e, çalışmalarımızı başlattık, dosyalarımızı hazırladık. Eğer bir hafta içerisinde Trabzonspor Kulübü'nü değil, çünkü bu Trabzonspor Kulübü'nün davası değil. Bu şekil uygulamalardan canı yanan o kadar fazla Anadolu Kulübü var ki seslerini çıkartamıyorlar. Çünkü medyada yankı bulmuyor. Birincilik kulüpleri var. Canları yanıyor. Seslerini çıkarmalarına rağmen seslerini duyuramıyorlar. Bu Türk futbolunun kanayan yarasıdır. Merkez Hakem Kurulu ve hakem camiasının yapısının, sisteminin kökünden değişmesi lazım.
Birilerinin e, himmetiyle veya birilerinin yönlendirmesiyle oluşacak olan her kurul prematüre doğmuştur. Prematüre doğan bir kurulun da devasa bir bütçeye sahip olan Türk futbolunu, ülke futbolunu yönetmesi mümkün değildir. Bunu defalarca söyledik, tekrar söylüyoruz ve bir hafta içerisinde eğer futbol kamuoyunu ve ülke insanını tatmin edecek bir açıklama ve açıklamanın peşinden, açıklamanın peşinden uygulamanın içerisine girmedikleri takdirde bu işin hem takipçisi hem de savaşçısı olacağız. Bunun da bu şekilde bilinmesini istiyorum. Ee, netice itibariyle arkadaşlar sorun gerçekten büyük bir sorun. Trabzonspor Kulübü dört hafta içerisinde dört puan kaybetti. Verilen emekler var, alın teri var. Kulübü aldığımız zaman hangi noktada olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Bir sürü ekonomik sıkıntılarla uğraşırken, ekonomik sıkıntılarla boğuşurken aynı zamanda da sınırlı bir bütçeyle şampiyonluk mücadelesi veren bir kadroyu oluşturmanın çabası içerisindeyiz. Bu bizim görevimiz. Biz puan kaybettiğimiz maçlarda bizim hatalarımızdan, bizim eksiklerimizden kaynaklanan e, sıkıntıları zaten izale etmek bizim görevimiz. Ama o maçları adaletli yönetmek, o düdüğü adaletli çalmak ve o düdüğü ehil ellere teslim etmek de Türkiye Futbol Federasyonu'nun görevi. Herkes görevini layıkıyla yapmak zorunda. Netice itibariyle Futbol Federasyonu amir kurumdur, özerk kurumdur. Türk futbolunun amir kurumudur ve aynı zamanda özerktir. Ama özerklik asla ve asla, asla ve asla dediğim dedik, çaldığım düdük şeklinde yorumlanamaz. Net. Amir kurumdur, doğrudur ama amir kurum da her zaman için şunun bilinci içerisinde olması gerekir ki onları oraya getiren futbol kulüpleridir. Geçtiğimiz ay içerisinde Ankara'da yapılan Futbol Federasyonu Genel Kurulu'na tanıklık ettiniz mi? Neredeyse bütçeyi onaylayacak, bütçeyi onaylayacak delege sayısını dahi oluşturamıyorlardı. O zaman şapkayı önlerine koyup düşünmeleri lazım. Bu kulüpler Futbol Federasyonu gibi futbolun amir kurumu olan, çatısı olan bir kurumun genel kuruluna acaba neden itibar etmediler?
Ha siz bir takım kurullar oluşturuyorsunuz. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu, Tahkim Kurulu, Hukuk Kurulu sevk ediyor. İşte otuz sekizinci maddeden, otuz dördüncü maddeden, otuz altıncı maddeden. Onlar zaten kalıplaşmış şeyler. Ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyor ki sizin bu iki kurulunuz bağımsız değil. Daha sonra tahkime müracaat ediyorsunuz federasyon olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde. Tahkimde de onaylanıyor, yani sizin aleyhinize. Bunun anlamı şu, şu anda sizin oluşturmuş olduğunuz bu kurullar bağımsız değillerdir ve vermiş oldukları her türlü karar da bağımsızlıktan ari kararlardır. Tartışmaya açık kararlardır. O zaman yapısal olarak sadece Merkez Hakem Kurulu M H K değil, yapısal olarak diğer bütün kurulların yapılarının da oluşumlarının da gözden geçirilmesi lazım. Ee, bunun neticesinde tabii soruyorsunuz ne olacak? <clears throat> Az önce de izah ettim. Dosyalarımız hazır. Bir haftalık bir süremiz var ve biz ondan sonra yürümeye başlıyoruz. Ha, büyük bir ihtimalle de tabii salı günü yine hepiniz göreceksiniz. Trabzonspor Kulübü Başkanı Ahmet Ağaoğlu sportmenlik dışı açıklamalarından dolayı disiplin talimatının, profesyonel futbol disiplin talimatının otuz sekizinci maddesini ihlalden Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilmiştir. Böyle bir şey olduğu takdirde hepinizin önünde söylüyorum, asla ve asla savunma yapmayacağım. Bu ülkede birilerinin gerçekleri, birilerinin sistemdeki bozukluğu, birilerinin sistemdeki çarpıklığı dile getirmesi lazım. Eğer ben bunu dile getiriyorsam ben gidip kendimi orada savunmam. Savunması gerekenler bağımsız olmadıkları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından onaylanmış olanlardır. Onlar kendilerini savunsunlar. Asla ve asla ne P F D K'da ne de Tahkim Kurulu'nda eğer bu konuşmamdan dolayı herhangi bir ceza söz konusu olursa asla ve asla savunmada yapmayacağım. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, çok kısa şunu sorabilir miyim? Nihat Özdemir'e ulaşamadım, görüşemedim dediniz. Size bir geri dönüş yapıldı mı herhangi biri tarafından?
Ee, Sayın Kadir Kardeş tarafından yapıldı. O da kendisine ulaşamadığını söyledi. Hani başka bir gün olabilir mi dedi. Biz de az önce söylediğim gibi hayır, başka bir gün olmaz. Arkadaşlar Antep'ten geldiler. Ben Trabzon'dan geldim. Ben sabaha karşı takımla birlikte Trabzon'a indim ve sabah ilk uçakla da buraya geldim. Ben gelebildiğime göre ve ortada bir sorun olduğuna göre Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı da eğer çok çok acil bir işi yoksa gelmesi gerekirdi. En azından telefonunu açması gerekirdi. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler başkanım.
Gitmeyelim arkadaşlar ya.